Merhaba çocuklar, bugün sizlere vermiş olduğum matematik ödevinin cevaplarını birlikte kontrol ediyoruz. Birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki tabloda bir oyuncakçıda bazı oyuncakların sayısı verilmiştir. Tabloya göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. En az bulunan oyuncak çeşidi uçaktır. Evet, doğru. altı tane var çünkü. En çok bulunan oyuncak çeşidi bez bebektir. Evet, on yedi tane var, doğru. Araba sayısı top sayısından sekiz fazladır. Araba sayımız on bir, top sayım dokuz. Aradaki farkım sekiz değil, ikidir. O yüzden yanlış olan şıkkımız C şıkkıdır. Diğer soruya geçelim. Bahaya alınacak hediye tercihlerini oluşturduğu tablo aşağıda verilmiştir. Tabloya göre Baha'ya hediye olarak hangi hediyenin alınması gerekir diyor. En fazla olarak saat alınması gerekir diyebiliriz. Devam edelim. Okulumuz ikinci sınıfında okuyan kız ve erkek öğrencilerin sayılarını gösteren bir tablo oluşturdum. Aslında oluşturduğu tablo aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre ikinci sınıfta okuyan öğrencilerin toplam sayısı kaçtır diyor. iki A'daki öğrenci sayımız toplam otuz bir, iki B'de okuyan öğrenci sayımız otuz üç, iki C'de okuyan öğrenci sayımız toplam ise otuz. Hepsini toplamamızı istemiş. Toplayalım. Evet, evet topluyoruz. bir ile üç topladım. dört, üç ile üç topladım. altı, altı ile üç topladım. dokuz. O halde cevabım doksan dörttür diyorum. Diğer sorumuza geçelim. Yukarıdaki tabloya göre ikinci sınıfta okuyan öğrencilerin kaç tanesi gözlüklüdür diyor. Gözlüklü öğrencimiz, öğrencilerimiz buradaydı. Bunların toplamını soruyor. sıfır ile beşi topladım beş, beş ile üçü topladım sekiz, bir ile biri topladım iki. Toplam gözlüklü öğrenci sayımız ikinci sınıflarda yirmi sekiz kişidir diyoruz. Evet, diğer sayfaya geçtik. Kova sekiz bardak sürahi, dört bardak çaydanlık ve beş bardak su alıyor. Yukarıdaki veriye uygun nesne grafik aşağıdakilerden hangisi? Kovada sekiz tane bardak görseli, sürahide dört bardak görseli, çaydanlıkta ise beş bardak görseli olmalıydı. O halde cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Evet, son sorumuza geçtik. iki C sınıfında en sevilen oyunlar ile ilgili anket yapılmıştır. altı öğrenci yakan top, üç öğrenci mendil kapmaca, beş öğrenci saklambaç oyununu seçmiştir. O zaman bunun hangisi şekil grafiğidir diyoruz. Şimdi yakan topta altı tane yıldız, mendil kapmacada üç yıldız, saklambaçta beş tane yıldız olmalıydı. O halde cevabım B seçeneğidir diyorum. Evet çocuklar, bugünkü ödevimiz bu kadar. Umarım hepsini doğru yapmışsınızdır. İyi akşamlar.